Başlıyorum. Ee, senin başladım başladım. Ee, senin konuş be. Tamam, senin de orta geliyor. Ben yükseltirim ya. Renderlarda yükseltirim ben. Merak etme sen onu. İlk videodaki ayarla aynı şu an. Ben ilk videomu izledim. O kadar da az gelmiyor yani ses. Oyun sesi ama fazla geliyor olabilir. Arkadaşlar şöyle bir sorun var. Ben Bandicam'le çekiyorum videoları. Bandicam'ı de e, hani satın almazsanız on dakikalık video çekiyor sadece. O yüzden hani bütün videolarım on dakika ya da daha az olacak. E, ve şey olacak. E, hani böyle mesela bir tane video bitti mi direkt yenisine başlıyor. Hani seri seri yapacağım öyle olduğu zaman. Eee Yağız, arkadan ses geliyor mu, ağlama sesleri? <laughs> Videoda gelmez inşallah. Evet. Garip bir aksaklıktan sonra yine beraberiz. Değil mi? Niye? Ve yine bir akla- aksaklıktan sonra Yağız yüzünden. <laughs> Hepsi Yağız'ın suçu. <laughs> Hepsi Yağız'ın suçu. <laughs> Ya he. Benim netim kesilmez. Benim netim kesilmez. Nokta com. Benim netim kesilmez. Nokta com.
Uye uye. Benim netim kesilmez. Uye uye. What the fuck you? Oh yeah, oh yeah. Oha, pistonlar niye çalışmıyor? Piston. Arkadan ses geliyor mu? Ha? Arkadan ses geliyor mu? <laughs> Ne geliyor peki? Bekle. Sistemi ayarlıyorum. Ayap. Yalnız bir şey daha eklemek istiyorum ben. Bura, burayı kır. Şu duvarların yarısını kır. Şu duvarların yarısını kır. Çok gereksiz bak. Duvar duvar şu. Bunlar. Bak buradan itibaren şuraları kır. Buraya başka bir şey ekleyeceğim. Bunlar çok gereksiz. Bir de en sondaki parkuru da kır. Bayrağı engeller. Ve Yağız birazdan gidecekmiş. Bir dahaki, bir dahaki videoda artık oynarız. Yalnız biri bize <laughs> Yalnız bize birisi daha lazım. Bunları kim başlatacak, durduracak? Şu lever'ı kim, kim çekecek? Bende mi? Ne sistemi? Güzel mi? Kapama lan onları. <gasps> Salaksınız. <laughs> Ya elleme, ben yapacağım orayı, yapacağım. Elleme. Üste de yapacağım. Bundan üste de yapacağım.
Bu ne? Gerizekalı, ne yapıyorsun? Gerizekalım. Bebeğim. Bebeğim. Ah, bebeğim. Garip garip seslerle devam ediyoruz. <laughs> Diyoruz ne kadar ne kadarın dakikan kaldı? Gidiyor mu şimdi? Ha? Dersten sonra bari gel de hani. Rezil olmayak burada. Yo. Sen Yağız gelince ben yeni videoya başlarım direkt. Lan Yağız, senin sesin gelmiyorsa batar batarız ha. <laughs> Bazen öyle sorunlar olur çünkü. Videoyu silmem lan, boz, bozuk bu bozuk ses bozukluğu yazarım videonun açık şeyine. Ay açık diyorum adına. Biter. <laughs> Bir şey olmaz, öyle yapanlar var. Bu videoda ses sorunlarını halledemeyeceğimiz için özür dileriz. Bu videoyu izleyenler delirmesin lütfen. Tabi seni göremiyorlar. Dur bir dakika. Dur bir dakika. Benim benim skinim bu dev. Abi yapılıyor. Evet. <laughs> Çocuk ağla. Ağla. Hayır, yapılıyordu orada da ama şey e, hani birbirimize vuramıyorduk. O yüzden ve aynen.
Niye lan? <laughs> Şu an çocuk kendi kafasından attı vallahi, ben bir şey bilmiyorum. <laughs> Abi şey şey Atılay kurar ya. Aynen. Atılay ebenin ama. <laughs>